Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben JJRASED kanalından Muhammed Fatih. Bugün sizlerle beraber Jungle'da ormanın vahşi kurtu, ormanın vahşi çocuğu ve Zaun'un eski koruyucusu,
Amına koyayım şu lafı söyle.
bir adıyla Vander, diğer adıyla Warwick oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda hesabı gösteriyorum. Platin bir, kırk beş L P'yim. Az kaldı. Son iki ya da üç maçımız. Zümrüt'e az kaldı arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Hemen şöyle bakalım bot lane'imize. Bir de bakıyoruz. Şuna bir tane ısırık. Hemen bakalım. Arkadaşlar hemen karakteri anlatıyorum. Tekrardan e, yeni izleyenler için. Canımız e, Warwick'in canı yüzde ellinin altına indiği zaman ebedi açlık devreye giriyor, tamam mı? Ebedi açlık devreye girdiği zaman yüzde iki yüz elli kadarına eşdeğer bir şekilde iyileşme alıyoruz arkadaşlar. Ve düz vuruşlarımıza A P büyü dire, A P falan filan düz vuruşlarımız ekstradan bir hasar veriyor. Hemen şöyle burada burayı ayıklayalım. Hop. Hemen Lux'a iki levelde bir hop üç level oldu. Hemen şuraya uçtum. Hiç sıkıntısı yok. Sıçrasını aldık. Tertemiz. Hop, şöyle bir totem. Tamam, Jackson'u kesti. Gitmeye bile gerek kalmadı. Top lane'imize bakıyoruz. Jax'e orada bir yardım ettik. Bir yardım eder etmez adam sıçrasını aldığı gibi kesti. Yani böyle üç levelde eğer gank atabilen bir şampiyonunuz varsa, bunu her seferinde diyorum arkadaşlar. Her videomda demeye devam edeceğim. üç levelde gank atabilen bir şampiyon oynuyorsanız üç levelde gank atın abi. üç levelde gank atmak takımınıza o kadar, midinize özellikle o kadar rahatlık sağlıyor ki. Bak adamın sıçrası gitti. Adamın tipisi gitti. Şimdi ben Bulax'ın her canı indiği zaman veya her kuşlarımı aldığım zaman Bulax'a gank atmayacak mıyım? Atacağım, değil mi? Hop şöyle devam edelim ormanı temizlemeye. Acaba Kayn nereden başladı? Kayn nereden başladı önemli benim için. Tam olarak onu takip edemedim ama büyük ihtimalle Red Side'ından başladı dersek. Kurtlarımızı alalım. Sonra bota doğru yürüyelim.
Evet, tam tahmin ettiğimiz gibi oldu. Bot lane öldü. Hemen şöyle bir karşı orman. Adam bu ormanı varmış. Hemen buradan dükleyelim bu ormanı. Hemen üst tarafa doğru çıkıyoruz. Kendi bizim ormanımızı alacak büyük ihtimalle. Hemen burada buna da çarpımı atıp alacağım burayı. Evet, top lane'e doğru baktım. Burada üzerime tutuştur attığını söylüyorum. Tutuşturunu da aldık bu çocuğun bedavadan. Kayn'e bakayım. Kayn de benim ormanımı dönmüş büyük ihtimalle. Ama sadece galiba bir yerini dönmüş. İki yeri dönmemiş. Eğer yanlış görmüyorsam. Hemen şöyle bakalım. Ya burayı almış ya burayı almış gibi arkadaşlar. Hop. Helal Jax. Nasıl ölmedi lan o? Koştum ki ona. Burada bunu kestik. Okey, Lux kökünden çıkmak istiyormuş. Hemen burada bunu alalım arkadaşlar. Lux'ın hala sıçrası yok. iki dakika civarında sıçrası gelecek. Hemen burada bunları da ayıklıyoruz. Hemen şöyle bir de bir gank atalım. Hiç sıkıntı yok. Bu arada Lux çok gereksiz tank değil mi abi? Çok ciddi diyorum bak. Bu karakter çok gereksiz tank. Ve ben bu yüzden Lux'ı hiç sevmiyorum neredeyse. Hop, öldüm neredeyse. Kaç zırhı var mesela abi? kırk iki zırhı falan var. Yani benim kadar zırhı var neredeyse. Ne kadar canı var peki? bin yüz yetmiş iki. Arkadaşlar benim kadar canı var yani. Ben dövüşçüyüm. O büyücü. Yani bir büyücünün benim kadar canı olması değişik.
Oy, tertemiz. Burayı tertemiz oynadık arkadaşlar. Hemen şuradan bu ejderhaya gireceğim. Ne yapabilirim ki orada yani? Helal Jax. Kayn'in cayı bayağı indi bu arada. dört bir gidiyormuş eleman. Yeni gördüm. Hemen şöyle bir karşı ormana bakalım ne var ne yok. Ardından bunu aldıktan sonra kurtçuklara geçeceğim. Top lane'e baktım şöyle. Biz de top lane'de bir şeyler yapsak güzel olur. Abi otuz can falan kaldı bu arada ya çocuk. Helal vallahi Jax'e ya. Tertemiz tertemiz arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi oldu. Yani Kayn'in burada olacağını tahmin ediyorum da yani Thresh'in burada olacağını tahmin etmiyordum. O da tamamen benim mallım yani.
Hmm. Hemen burada buraya ormanımızı dövelim. Orada çok güzel bir şekilde kaçtık. Kaçtığımız gibi direkt farmlamaya devam abi. Farmlamadan farmlamaya doymayacağız. Sürekli farmlamamız lazım. Çünkü biz jungle oynuyoruz. Hemen burada ne yapmam gerektiğine bakıyorum. Alameti salacak bir yer arıyorum ama nereye salsam bilmiyorum yani. Bota mı, mide mi, ne yapsam, ne etsem. Şu an bayağı bir kararsızım yani. Top lane kulesini savunmam lazım benim. Şu an Renekton'a bir ve bir atsam keser miyim, kesemez miyim, suçlu var mı yok mu onu bilmiyorum. Tutuşturu olduğu için kesti burada. Yani başka hiçbir şey değil. Tutuşturu olduğu için adam bizi patates etti.
Timing çok kötü oldu ya.
Burada tuşlurumu da attım buna. Bunu da burada kestik. Hemen bir barona gireceğiz. Baronu alacağız. Bunu hemen çarpımı attım. Base'imi bastım. Item'ımı aldım. Top lane'im dümdüz. Hiçbir orman morman hiçbir şey dönmeme gerek yok. Hemen top lane'e koşuyorum. Evet, fight'a geldim hemen hemen. Çok güzel bir sıçı. Yani çok oraya o kadar güzel oturdum ki cuk diye. Takımın hiçbir şey yapamaması komik ama. Yani eşe karşı, Thresh'e karşı bayağı güzel bu arada ejderha. Yani buradan top lane'i ben pushlayacağım. Bir daha inhibitor açacağız.
Ve burada oyun bitiyor arkadaşlar. Uh, çok rahat, çok temiz bir şekilde o oyunu bitirdik. Biraz fazla uzadı, üç yüz otuz üç dakika. Ya oyunlar normalde bu kadar uzamaması lazım ama gerçekten e, yani bu Elo'nun oyuncuları oyunu o kadar uzatmayı seviyor ki anlatamam. Yani gereksiz uzatıyor. Burada tabii ki de vereceğim tek kişi var, o da Jax bence. Tek hak eden kişi de oydu. Evet, yirmi altı L P almışım. Normalde otuz L P alıyordum. L P'ler bayağı düştü. yirmi dört K ben vurmuşum. Karşı jungle'da hemen hemen aynı vuruşu vurmuşuz. Bir level geri kalmışım ama hiç sıkıntı yok. elli K, elli altı K tanklamışım çünkü. Yani gerçekten şu oyun var ya, of, o kadar yoruldum ki anlatamam. Mentalim patladı anasını satayım. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.